Merhaba arkadaşlar, sizlerden bir konuda destek istiyorum. Bu videomun altına ne kadar taktik atıcı tanıyorsanız etiketleyin. Evet. Ne kadar taktik atıcı tanıyorsanız ve ne kadar beni sevmeyen tanıyorsanız lütfen etiketleyin. Geçtiğimiz günlerde kurumumuz çok büyük bir silah markası ile etkinlik yaptı. Kurumumuz, altını çiziyorum. Benim şahsım değil. Ön ayak olan da Antalya İl, İl Temsilcim Anıl Tamıç. UYKSEF Antalya olarak ve UYKSEF Genel Merkezi olarak ben fiziken gidemesem de kurumsal anlamda iştiraklarımız oldu. Ve muazzam bir etkinlik oldu. Buradan kurumun adını vermiyorum çünkü çekeceğim bu videodan haberleri yok. İzin almadım. Yani adınızı kullanabilir miyim falan demedim. Fakat profillerde paylaştık. Yani e, kurumla yaptığımız etkinliği paylaştık. Allah nasip ederse biz bu silah firmasıyla daha büyük organizasyonlar yapmayı istiyoruz. Kendilerinde buna sıcak baktığını da biliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Fakat geçen gün bu organizasyondan sonra taktik camiadan kendi söylemlerine göre, firmanın müdürünün söylemine göre yüzlerce mesaj gelmiş. Olumsuz mesaj. Sebep şu. Bakın ben görüntülerde yokum. Görüntülerde logomuz çok kısa şurada kolda görünüyor. Hepsi bundan ibaret. Buna rağmen bizi o kadar iyi takip ediyor ki o taktik camiye. Bak o kadar iyi takip ediyorlar ki. O kadar büyük hayran ki bize hayranlık <laughs> duyuyorlar ki. Hayranlık mı dersiniz, düşmanlık mı dersiniz bir şey diyemeyeceğim ama. Görür görmez hemen sayfaya, şey, firmaya dolaylı yoldan bazı yüzde doksanı doğrudan mesaj atıp e, bu firmayla, yani bizim için söylüyorlar, kurumla çalışırsanız ya da şu Süleyman Kocabıyık özellikle öyle demişler. Süleyman Kocabıyık'la çalışırsanız biz yokuz. Çoğu anladığım kadarıyla bu silah firmasıyla da etkinlikler vesaire yapıyorlar demek ki böyle demişler. Şimdi hayatım boyunca şu yaşıma kadar, şu yaşıma kadar yaptığım hiçbir işte, bulunduğum sektörlerde rakibim olan ya da kendini bana rakip gören kimseyi kötülemedim. Aksine hep bana sataşılmıştır. Ben cevabını vermişimdir ve asla hakaret etmemişimdir. Açık açık meydan da okumuşumdur. Videolarım duruyor. Bakanlar bakabilir. Ve daha sonra bu kişiler bir şekilde benim davetime icabet edip özür dilemiştir ya da icabet edip barış ilan etmiştir. Dostluk kurulmuştur. Dost meclisi olmuştur. Yiyip içmişizdir, sohbet etmişizdir, dostluğumuz devam etmiştir. Tamam. Şimdi bu firmaya yazan taktik camianın öyle olduğunu söylediler zaten, kim yazacak başka? Taktik atıcı arkadaşlara bir davetim var. Çok samimi, kalpten yapıyorum bu daveti, kalpten. Çok samimi.
Yapacağımız bir sonraki etkinliğe buyurun gelin. Misafirim olun. Çayımı kahvemi için. Yemin ediyorum çay servisini ben yapacağım. Samimi söylüyorum, ben yapacağım. Bak bunu gerçekten söylüyorum. Alacağım çayınızı doldurup ben servis edeceğim tek tek hepinize. Sadece sizden şunu duymak istiyorum kardeşim. Neden benim arkamdan bu firmaya ya da başka yerlere ki de yapıyorsunuz? Niye hakaretler yazıyorsunuz? Neden benim işime taş koymaya kalkıyorsunuz? Yaptığınızın adına bir şey denir ama ben düşmanlık ilan etmediğim için hepinizi dost meclisine çağırıyorum. Çay kahve içelim, yemek yiyelim, hasbihal edelim. Buyurun siz eteğinizdeki taşları dökün. Ben sizleri dinleyeyim. Ben hayatımın hiçbir aşamasında sizi görmemiş, duymamış, hiçbirinizin adını bile bilmiyorken neden bana bu düşmanlığı yapıyorsunuz? Ha, bir işe yarıyor mu? Yaramaz. O ayrı bir konu. Umurumda da değil. Fakat merak ediyorum. Ayıp denen bir şey var. Etik denen bir şey var. Ama siz bunlara uymuyorsunuz. Bakın ben ısrarla uyuyorum. Şu an benim Instagram sayfamın aylık ziyaretçisi kırk dört milyon. İstesem burada sizlerle ilgili çok şey yapabilirim. Yapmam. Bana yakışmaz. Ama siz yok Twitter'da videolarımı alıp bir şeyler yapıyorsunuz, yok Instagram'da, yok YouTube'da falan. Çünkü herkes kendine yakışanı yapar. Ben de kendime yakışanı yaparak. Tamam mı? Yaşça benden büyük olanlarınız varsa, en az sekiz on yaş büyük olanlarınız vardır diye düşünüyorum. Bir kardeşiniz olarak, akranlarımı ve küçüklerimi abi ve kardeşi olarak davet ediyorum. Samimiyetle, kalben davet ediyorum. Buyurun gelin, çay içelim, hasbihal edelim, yemek yiyelim. Oturalım, konuşalım. Sizin derdiniz nedir, ne değildir bana bir anlatın. Yani ben size bilmeden bir yerde yanlış yaptıysam bana bunu gösterin. Kameradan özür dilerim. Videosunu çeker de yayınlarım. Ya derim ki ben şu şu noktada bilmeden ya da bilerek şunu yapmışım. Bana bak bunu da gösterdiler, buymuş. Ben kendilerinden özür diliyorum. Ben bunu yapabilirim. Ama siz <clears throat> özür dilerim, bir e, diş ağrım var da. Ama siz benim davetime icabet edip dostluk gösterip gelip çayımı kahvemi içer misiniz? Orada oturur musunuz? Bir hasbihal edelim sizlerle. Bunu samimi söylüyorum hasbihal. Hani bunu şey gibi algılamayın. Benim uslubum sert olabilir. Benim uslubum dik görünüyor olabilir. Ama benim yetiştiğim ortam, yaşadığım hayat böyle olduğu için uslubumdaki sertlikleri yanlış anlamayın. Bunu kalben söylüyorum bakın, samimiyetimle söylüyorum. Tamam mı? Ben kötü bir adam olsam benim eğitimlerim dolup dolup taşmaz arkadaşlar. Dolup dolup taşmaz. Daha geçen bir eğitim bitirdim. Yayınlıyorum parça parça, yirmi kişi. Kayıt kırk kişiydi normalde. İşte erteleyenler vesaire falan. E, yıllardır yaptığım her eğitim doluyor. Ufak tefek bir iki tanesi az geçmiş olabilir.
Ben kötü bir adam olsam ne T S K personelleriyle çalışabilirdim, ne istihbarat personeliyle çalışabilirdim. Yanlış anlamayın bunları. Yani şunu idrak etmek istiyorum. Benimle probleminiz ne? Nedir bana olan kininizin sebebi? Tamam? Hiçbirinizle görüşmedim. Hiçbirinizin adını bile bilmiyorum. Ne iş yaptığınızı bile bilmiyorum. Neden siz böyle yapıyorsunuz? Merak ediyorum, sormak istiyorum. Yüzünüze sormak istiyorum. Siz arkamdan iş çeviriyorsunuz ya, dolanıyorsunuz böyle. Ben yüzünüze sormak istiyorum. Dost meclisine davet ediyorum. Buyurun gelin ya. İzmir'deki organizasyona, Antalya'daki, Konya'daki, Almanya'ya gelin buyurun. Buyurun gelin, Amerika'dakine gelin. Temsilcilerimin olduğu diğer yerlere de gelin. Benim olduğum yere gelin ama. Ben neredeysem oraya gelin. Oturalım, konuşalım. Hakikaten. İçimde bakın Engin Deniz Karadağ abimiz var. Abimiz diyorum ben artık ona abi dediğim için seviyorum kendisini. O geldi ya, adam erdem gösterdi, kalktı, geldi, anlattı. Bana sana gıcığım bile dedi yani. Ben orada oturduk, insan gibi konuştuk. Ve dost olduk. Abi kardeş olduk. Ya ikide bir Engin abi senin de örnek verip videolar dahil ediyorum ama polemiğe çekmek için falan değil. Yani yorum yazmak zorunda değilsin, yanlış anlama. Onu da söylemiş oldum. Sonra ona da yazarsınız polemik yaptırmaya çalışıyor falan filan diye. O yüzden buyurun gelin kardeşim. Oturalım, yiyelim, içelim, hasbihal edelim. Herkes eteğindeki taşları döksün. Ama altını çiziyorum bakın. Umurumda değilsiniz normalde. Samimi söylüyorum. Çünkü yaptığınız etik olmadığı için ben etik olmayan insanları umursamam. Ama merak ediyorum kardeşim, merak ediyorum. Bu. Sadece merak ediyorum. Hepsi bu. Dost olmak varken neden düşmanlık yapıyorsunuz? Size hiçbir düşmanlığım yokken beni neden düşman ilan ediyorsunuz? Çok garip ya. Çok garip. O yüzden bu videoyu izleyen herkes bütün taktik cami kimi tanıyorsa buyursun etiketlesin altına. Hani görsünler diye söylüyorum. Hani sonra biz görmedik duymadık olmasın. İlla bunu da yayarsınız zaten. İlla herkes görür. Ee, görsünler, buyursunlar, gelsinler. Konuşalım istiyorum ya. Hepsi bu. Misafir olalım, beraber atış yapalım. Vallahi ciddi söylüyorum, beraber atış yapalım. Ya benim sizinle yarışacak bir durumum yok ki. Ben sizlerle yarışmam. Neden biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? <laughs> Normalde bak, normalde <laughs> karşılıklı atışma olsaydı seni rakip görmüyorum falan derdim, tamam mı? Ama samimiyetle söylüyorum. Neden yarışmam sizlerle biliyor musunuz? Çünkü ben sadece ekmeğimle yarışırım. Ben evime, şerefime, namusuma nasıl ekmek götürürüm peşinde olarak kendiyle yarışan bir adamım. Ben sizleri rakip görmüyorum demiştim bir videomda. İşte bu sebeple görmüyorum. Çünkü ben sizinle bir ekmek yarışında değilim ki. Herkesin Allah rızkını ayrı verir. Siz çok daha iyi atıcı olabilirsiniz mesela. Benim böyle egolarım da yok. Ben bunu da anlamıyorum zaten de yani. Neyse yani öyle zannedenler var herhalde. Benim böyle egolarım da yok. O yüzden merak ediyorum. Nedir sizi bana karşı bileyleyen? Davet ediyorum. Samimiyetle davet ediyorum. Büyüklerimi kardeşi, akran ve küçüklerimi abi ve kardeşi olarak davet ediyorum. Buyurun gelin, oturalım, yiyelim, içelim.
Samimi söylüyorum. En ufak, en ufak rahatsız olduğunuz bir şey olsun, o ortamda olsun. Döner özür dilerim. Bu kadar da samimi söylüyorum. Tamam. Buyurun gelin. Benim kapım sonuna kadar açık sizlere. Allah'a emanet olun. Bekliyorum ama. Bekliyorum. Arkamdan dönüp dolaşıp benim firm, kurumumun iş yaptığı firmaya mesaj atacak kadar, mesaj atacak kadar işi büyütüyorsunuz ya. Şimdi bana atın o mesajları ve davetime lütfen icabet edin arkadaşlar. Bak davetime lütfen icabet edin. Bana atamadığınız, bana söyleyemediğiniz mesajları başkalarına arkamdan atıyorsunuz ya. Bana atın o mesajları. Biz böyle böyle dedik ama bil bunları, bak biz dedik bunları. Davetine de icabet ediyoruz. Deyin ve buyurun gelin, samimiyetinizi bir de ben göreyim ya. Ne kadar samimisiniz? Ben davet ettim. Bakın benden kal, ben tek adamım ha. Tek başıma çağırıyorum sizi. Ben tek başımayım. Siz an yüzden fazla kişi mesaj atmış. Ben hepinizi çağırıyorum. Hepiniz ben. Buyurun gelin. Çay kahve içeceğiz. Bu kadar. Çekinecek bir durum yok. Zaten kalabalıksınız yani. Benden de kalabalıksınız. Ben sadece öğrencilerimle geliyorum. Biz mafya değiliz. İllegal iş de yapmıyoruz. Çekinilecek bir tarafımız da yok. Bana göre yani. Tamam. Size göre de çekinilecek bir adam değilimdir diye düşünüyorum. Benden çekinecek bir şeyiniz yoktur. Buyurun gelin. Sizinle en yakın etkinlikte buluşalım arkadaşlar. Hatta İzmir'de ücretsiz bir etkinlik açtım on Ağustos'ta. Buyurun ona gelin. Bütün Türkiye davetli hatta oraya. Buyurun gelin ya. Self defense etkinliği yapıyoruz. Ücretsiz ha. on Ağustos İzmir. Ya da Antalya'da açacağım etkinliğe gelin. Atış etkinliği olacak. İsterseniz oraya gelin. İsterseniz İzmir'de yine atış etkinliği yapıyorum. Oraya gelin. Ya da gelin yakın koruma eğitim kampıma alayım sizi, ücretsiz alacağım ya. Vallahi billahi ücretsiz alacağım. Ama bu taktik camiadaki arkadaşlara söylüyorum. O sayfaya, o firmaya attığım mesajı bana atacaksınız. Oraya ne yazdıysanız benimle ilgili bana da yazacaksınız. Göreceğim o mesajı. Hani siz misiniz değil misiniz teyit edeceğim. Sonra önüne gelen ben dedim ben dedim ben de geliyorum falan yapmasın yani. O yüzden söylüyorum bunu. Atacaksınız ha işte falanca tactical. Böyle böyle dedim ben. Kardeş sen de böyle demişsin. Bak ona yazdım sana da atıyorum. Seninle ilgili bunu söyledim. Delikanlılık bu ya, hani olması gereken bu ya. Söyledim, davetine de icabet ediyorum. Numaram bu. Ver numaranı da alırım. Sonra da ararım. Merhaba kardeş falan filan. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Umarım gelirsiniz. Dikkat edin. Ha bu arada beğenip kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Özellikle siz taktikçi arkadaşlar lütfen paylaşın bu videoyu. Bak lütfen paylaşın bu videoyu. Allah rızası için paylaşın bu videoyu. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.